Enderun Medya.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili Enderun Medya takipçileri, sizlerle bir programla daha birlikteyiz. Rabbimize hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e, âl ve ashabına salat ve selam olsun. Bizleri izleyen tüm kardeşlerimize de selam olsun. Oğuzhan KARAYEL kardeşimizle beraber. Oğuzhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Faruk Hocam.
İyisin inşallah.
İyi hocam, sizler nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerle kıymetli misafirlerimiz ilim konusuyla başlayacağız. Özellikle ilim içerisinde hocamızın alan olan İslam hukukunu kendisine soracağız. İsterseniz önce sizi bir tanıyalım.
Hocam öncelikle programı düzenlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Enderun Medya aracılığına da ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Ee, ismim Oğuzhan KARAYEL. iki bin yirmi iki Kırıkkale İslam İlimler Fakültesi mezunuyum. Yine aynı yıl e, İstanbul Kalan'da yüksek lisansa başladım. Şu anda tez dönemindeyiz. Osmanlı hukuku üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Allah başarılarınızın devamını lütfeylesin.
Amin hocam.
İsterseniz mülakatımıza başlayalım. İlim nedir diye başlayalım. Çünkü herkes kendince bir ilim tarifi yapıyor. Belki kelime, kavram karşılığından daha önemlisi ilmin içini doldurabilmektir. Ne dersiniz?
Ee, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her hayrın bes, başı besmele olduğu için böyle şeylere besmeleyle başlamak daha eftaldir.
Evet.
Ee, şöyle, Resulullah'ın dediği gibi beşikten mezara kadar olan bir yolculuk aslında ilim. İlim böyle bir yolculuk. Yani bunun lügatı ve sözlük anlamı var. Ama bundan ziyade içini doldurabilmek çok önemli. Hani ilim bilmek diyebiliriz, anlamak diyebiliriz ama mevzu bunun içini doldurabilmek. Hani Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Aslında bunun için dolduramak, kendimizi bilmek ilim. Bizler eğer kendimizi biliyorsak biz neyiz, niçin bu dünyadayız, ne amacımız var, yarın bir gün nereye gideceğiz, niçin ve ne için yaşadık, bunların cevabını verebiliyorsak, bunu bu hayatta ve ahirette de rahatlıkla yaşayıp öğrenebildiysek ilimi bulaşmış demek, ulaşmışız demektir.
O zaman tariften anladığımıza göre ilim çokça soru sormak, sorulan sorulara da makul ve mantıklı cevapları içimizden vermek anlamına da geliyor galiba.
Kesinlikle hocam. Genellikle e, maalesef bizim İslami ilimler hocalarımızın bir şeyi vardır. Çok soru sorulan öğrenciyi sevmezler. Ama bu yanlış bir tabir. Soru sormak güzel bir şeydir. Ama anlamlı, dolu bir soru sormak. Aslında bu da ilmin, ilmi bilmenin bir gerekliliği aslında. Yani soru sormak lazım. Çünkü öğren, öğrenmek de böyle bir şey. Soru sorarak öğreniriz. Okuyarak öğrenebiliriz. Ama her okuduğumuz sorulara cevap ver, vermeyebilir. Ama her şey de ilim değildir.
Yani her bildiğimiz şey ilim değildir. İlimin özelliği budur. Hani kendine nesnel dediğimiz özel, kendine özel has uygulaması budur aslında ilmin.
Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz var ya, ben bana sorulan sorudan kişinin ne kadar ilim sahibi olduğunu anlarım. Aslında bir öğrencinin sorduğu soru da hocası tarafından nasıl yönlendirilmesi gerektiğinin de bir göstergesi değil mi?
Kesinlikle hocam. Yani öğrencinin seviyesini, ölçüsünü sorduğu sorulardan anlayabiliriz. Bunu da rahatlıkla görebiliyoruz. Yani her soru bir anlam taşımaz. Ama bir soru çok anlam taşır derim ben.
Güzel, çok güzel. Peki ilim elde etmek için nelere başvurmak lazım, neleri yapmak lazım? Çünkü bakıyoruz ülkemizde gençlerimiz beş yaşından itibaren anaokulu serüveniyle başlıyorlar. Sonra ilkokul, ortaokul, lise, üniversite yirmi iki yirmi üç yaşına kadar süregelen bir eğitim var. Fakat herkesin ilim sahibi olduğunu söyleyemiyoruz. Bu kadar uzun süre okulda olmamıza rağmen ilim sahibi olamıyoruz. İlim sahibi olmak için neleri yapmak lazım?
Hocam ilk önce ilmi niçin öğrendiğimizi idrak etmemiz gerekiyor. Bu bir serüven vardır. Herkesin geçtiği bir serüven. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite bir tercihtir. Ama ilkokul, ortaokul bir serüvendir. Okuma yazmayı öğrendiğimiz, harfleri öğrendiğimiz, daha sonrasında bunların bir tık daha ileri seviyesine fen bilgisi, hayat bilgisi birçok dersi öğrendiğimiz bir seviye vardır. Bu herkesin toplumda öğrenmesi gereken bir şey. Ama ilim, asıl ilim bizim kendi tercihlerimizle başlayan bir şeydir. Bizler eğer bunun idrakını anlayıp e, ilmin ne olduğunu idrak edebilecek çağa geldiğimiz zaman tercihlerimizle karşılaştığımız şey ilimdir. Bunu e, elde etme yollarından birisi bizim sosyal medya, günümüz çağına ayak uydurabilmemiz. Tam geçmişimize bileceğiz, geçmişteki ilimlerimize bileceğiz. Amenna, bunda hemfikiriz. Fakat bizim çağımızdan uzak kalmamamız gerekiyor. Sosyal medyayı en iyi kullanan Müslümanlar biz olacağız ki ilmi en iyi seviyeye biz ulaştıralım. Şu anda bir sosyal medya aracılığıyla ilim farklı farklı noktalara gidebiliyor. Bilim farklı farklı noktalara gidebiliyor. Bir sosyal medya aracılığıyla şu anda ilim oluşturuluyor. Önceden kitaplar aracılığıyla ilim oluşturuluyordu. Şu anda sosyal medya aracılığıyla ilim oluşturuluyor. Ondan sonra e, İslam ilimlerdeki ilime ulaşmak için yani asıl asli ihtiyaçlarımızı gidermemiz gereken Kur'an, sünnet ve bunun çerçevesinde hadislerimizi, hadislerimiz çerçevesinde icma kıyası ele almamız gerekiyor. Bu bile artık e, bir mecraya dönmüş olan durumda. Sosyal medya, e, birçok sosyal medya platformu bunu bizim karşımıza rahat bir şekilde ulaştırabiliyor. Önceden ilim daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şu anda e, bir şeyin çok ulaşması güzel faydaları da var, zararları da var. Fakat e, sosyal medyanın güzel yanlarını biz Müslüman olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet. İlmi ulaştırmada sosyal medyayı, geleneksel medyayı hepsini kullanmak lazım. Doğru.
Geçmişte şöyle bir kıyas yaptığımızda klasik medreselerimizde öğrencilerin küçük yaşlardan itibaren eğitime başladığını fakat dört beş yıl içerisinde mezun olduklarında çok donanımlı bir şekilde mezun olduklarını görüyoruz. Günümüzde çok süreklilik olmasına rağmen tatillerin de tabii aralarda bol olmasıyla sanki öğrenciler eğitime, ilme kendini veremiyor gibi geliyor bana. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru düşünüyorsunuz hocam. Ee, şöyle önceden daha çok ilme önem veriliyordu. Bu günümüzde maalesef teknoloji insanlarımızın tembelliğini ortaya çıkardı. İlmi noktada, bilmi noktada bir tembellik ortaya çıkardı aslında. Yani önceden hani kıymeti vardır, zor olanın kıymeti vardır derler. Önce ulaşmak zordu. Bir hoca bulmak için ilim sahipleri, alimlerimiz yol, bir dünya yolculuk yapıyordu. Kufe'de, Mısır'a, Mısır'dan Irak'a birçok yere yolculuk yapıyorlardı. Ama şu anda hiçbir yere yolculuk yapma gibi bir şey yok. Okullarımız var, ondan sonra sosyal medyamız var. Çok rahat bir şekilde Google amcamıza her türlü her şeyi sorabiliyoruz yani. Hani aslında
O Google amca da çok ukalalık yapıyor bazen. Yani bunu mu kastettin, şunu mu kastettin, şöyle mi düşünüyorsun, böyle mi düşünüyorsun? Ya benim söylediğime bak bir sen. Peki ilim aslında birçok kavramla da kardeşlik hukuku içerisinde. İslami terimler içerisinde birbirine kardeş olan çok kavram var ama sanki ilim bu noktada diğer kavramlarla çok daha yakın ilişki içerisinde. İlim sahibi hangi kavramları iyi anlamalı ki ilmi elde edebilsin?
bu kavramlar şöyle hocam. İlk önce en başta dediğimiz gibi insan ne için ilmi öğreniyor? Bunu kendisine cevap vermesi lazım. Allah rızası için mi? Dünyevilik bir şey için mi? Bir insan için mi? Resulullah'ın hadisi diyor yani insan neye göre, neye hicret ederse ona ulaşır diye.
Evet.
Yani insanın hani bu hicret gibi. Sen Allah rızası için mi hicret ediyorsun? Bu yüzden bilim öğreniyorsun. Yoksa dünyevilik bir şey için mi?
Önce niyet diyorsunuz.
Niyet.
Evet. Sonra
Niyet. Niyet. Bu niyetten sonra e, eğer bu insan kararını verdiyse ben Allah rızası için, ben İslamiyet için bir hizmet yapmak için, bu, bunun için ilim öğreniyorum. Hani kendisinden faydalanan ilim diyorsak, diyoruz yani. Bu eğer biz bunun için çabalıyorsak e, ilk önce Kur'an bizim baş tacımız, baş kitabımız Kur'an'ı anlamamız gerekiyor. Kur'an Kur'an'ı anladığımız zaman o Kur'an, kara, oku, ikra dediğimiz o kavramı anladıktan sonra sünnet. Sünnetten sonra Kur'an ve sünnetten çıkardığımız icma ve kıyas. Bunlar ileride değineceğiz inşallah. Yani Kur'an ve sünnet çerçevesindeki her şey bizim için ilim kavramıdır.
evet.
Eğer Allah rızası için bu işi yapıyorsak. Dünyevilik için her türlü şey öğrenmiş. Hamas dediğimiz akli ve şeyler kulakla ve burunla, gözle görebildiğimiz, Allah'ın bize hani beş duyu dediğimiz organlarla yaptığımız her şey ilimdir. Ama nasıl bir ilim? Allah rızası için yapılan bir ilim mi? Dünyevi bir ilim mi? Böyle düşünmek lazım. Böyle değerlendirmemiz gerekiyor.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Şimdi İslam ilme çok büyük değer veriyor. Başta konuştuğumuz beşikten mezara kadar ilim tahsil edeceğiz. Kadın erkek bütün mümin ve müminelere ilim farzdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurdu. Hatta Lokman suresinde Rabbimiz buyurmuştu. Denizler mürekkep olsa, bütün ağaçlar kalem olsa Allah'ın ilmini yazmayla bitmez. Böyle bir durumda İslam fıkhının İslam ilimler içerisindeki yeri neresidir?
İlk önce e, bunu terminolojik olarak köküne inmek gerekiyor. Fıkıh bir şey derinlemesine bilmek, anlamak demektir. İmam-ı Azam'ın çok güzel tabir, şey, tanımı var. El fıkhu marifetün nefsi ma leha ve ma aleyha diye. Yani fıkıh insanın lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesidir.
Evet.
Lehine ve aleyhine. Lehine ve aleyhine dediğimiz şey nedir? Yani lehine dediği iyiliği, toplumun iyiliği, toplumun faydası olan şeyler. Kötülük ise toplumun e, düzeninin bozulmasını, insanların düzeninin bozulmasını engelleyen durumlar. Mesela e, bunlara zarar veren şeyler. Böyle düşünebiliriz. Yani fıkıh daha çok bizim hayat tarzımız, hayatımız. Biz kalkıyoruz, toplum düzeni var değil mi? Mesela yiyoruz, içiyoruz, namaz kılıyoruz. Niçin namaz kılıyoruz? Gibi birçok e, ilmi ve hayat, hayati ihtiyaçlarımızı gören şey aslında bir fıkıhtır. Çok geniş bir tabirdir fıkıh.
Evet, yani fıkhın genel tarifini İmam-ı Azam'a göre yaptık. Hayatımızda aslında belki de fıkhın dışında kalan hiçbir meselemiz yok. Uyumak da bir fıkhi mesele değil mi? Kalktıktan sonra abdest almak da bir fıkhi mesele. Lehimize ya da aleyhimize olan, hatta mübah dahi bir fıkıh meselesi. Bu geniş alanda fıkıh okumaları yapacak gençlerimiz ne yapabilirler, nasıl başlayabilirler?
İlk önce e, biz fıkhı niçin öğreniyoruz? Öğrencilerimiz, hani bu alana yönelmek isteyen öğrencilerimiz bunu bilmesi lazım. Fıkıh niye öğreniyoruz? Bizim hayat yaşayış tarzımız fıkıh. Dediğiniz gibi hani uyumakta şeyde mesela bir doktorun o e, mesela nöroloji olsun, ortopedi olsun, şu olsun, bu olsun bu alandaki en ince noktasını bilmesi bu işin fıkhıdır. Derinlemesine bilmesidir. Yani biz fıkhı bu yüzden öğreniyoruz. İlk önce bunu bilmemiz gerekiyor. Ondan sonra Kur'an ve sünnet çerçevemizi iyi anlamamız gerekiyor. Kur'an, yani fıkıh Kur'an ve sünnetten bağımsız bir şey değildir. Kur'an ve sünnetin orta, yani Kur'an ve sünneti anlamak için ortaya çıkan bir ilimdir fıkıh. Tabii bunu öğren, yani kaynaksal olarak düşündüğümüz ise hani öğrencilerimiz ne tavsiye edersiniz gibisinden birçok kaynak düşündüğümüz zaman yani bir İslam hukukuna giriş kitabı okunabilir. Kitapsal boyutuyla. Ondan sonra e, birçok ilmihal, ilmihal kitaplarını okunabilir. Ama ben her zaman söylüyorum, bir Müslüman hangi fert olursa olsun, en kral fıkıhçı da olsa, en iyi fıkıhçı da olsa yılda bir kere bir ilmihal tekrar etmesi lazım. Yıl, yılda en az iki veya üç kez Kur'an ve Kur'an'ı baştan sona kadar okuması lazım ve anlaması lazım. Biz fıkhı bu yüzden öğreniyoruz. Allah rızası için. Bu çerçevede öğreniyoruz. Yani fıkıh Kur'an'ın anlamak için öğrenilen bir şey.
Evet. Şimdi bir İslam fıkhı dersimiz var, bir de İslam hukuku var. İslam hukukunu nasıl anlamamız gerekir?
Yani şöyle, İslam hukuku şu anda modern dönemde çıkan bir kavram. Daha önce her zaman eski klasik kaynaklarımıza baktığımızda hep fıkıh kavramı kullanılmış. Yani hiçbir zaman İslam hukuku kaynağı kullanılmış. Bu Osmanlı'dan sonra ortaya çıkan bir kavram. Bunu Roma hukukuna dayandıranlar da var. Diyorlar ki İslam hukuku kavramı Roma hukukundan çıkmıştır diye. Ve şöyle şunu da söylemek gerekiyor. İslam hukuku, hani hadisinde hukuk dediğimiz, haklar dediğimiz kavram daha çok belli bir e, otoriteye, belli bir konulara ele alan. Mesela fıkıh, e, muamelat, ukubat, ibadet gibi birçok konuyu alır. Her şey ibadeti de alır. Ama İslam hukuku ibadeti almaz. Muameleti alır, toplumsal olaylar, ukubatı alır, ceza ile alakalı şeyler. Birçok maddeyi alır. Ama mesela ibadetler İslam hukukunu kapsamaz. Fıkıh daha geniş bir tabirdir.
O zaman İslam hukuku, İslam fıkhının içerisindedir desek yeri midir?
Doğrudur, kesinlikle doğrudur.
Fıkıh üç, üst şemsiyemiz.
Fıkıh en geniş ve en üst şemsiyemiz.
Tamam. Peki önleyici hukuka biraz değinmek istiyorum. Şimdi İslam hukukunda fıkıh şöyle baktığımız zaman hayatımızın her alanını kapsıyor dedik. İslam hukukunu da içine alıyor dedik. Mekke dönemi olsun, Medine dönemi olsun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları cezalandırmak, yargılamak ya da bir şekilde karşılık bulsun diye bir şey söylemiyor. Bakıyorsunuz İslam her şeyin önüne bir onun set çekiyor. Yani suçu ortadan kaldırmaya daha büyük önem veriyor. Bu önleyici hukukla ilgili neler söyleriz?
Şöyle söyleyeyim. E, bu önleyici hukuk dediğimiz şey aslında bizim İslam hukukunda yani ya da fıkıhta, ben daha çok fıkıh tabirini kullanmayı e, doğru buluyorum. Bizim ukubat dediğimiz bölüme girer. Yani ceza hukukuna girer. İslam hiçbir zaman e, insanları cezalandırmak istemez. Cezalandırmak istemez sebeplerinden şu, toplumun düzeni bozulmaması içindir. Çünkü e, cezalar hiçbir zaman insanların canını yakmak için değildir. Sadece toplumun düzenini bozma, bozmamak içindir. Şimdi belli bir şöyle düşün, hani şöyle düşünün. Bir tane atasözü var. Ayağını yorganına göre uzat diye. Mesela e, bizler bir İslam hukukunun, fıkhın verdiği bir çerçeve var. Diyor ki bunu yaparsan şu cezayı alırsın, şunu yaparsan bunu cezayı alırsın. Önceden böyle bir kurallar belirlenmiş. Sen bunu yaparsan bununla karşılaşıyorsun. Mesela e, zina ile alakalı suçlar var. Ya da e, hırsızlıkla alakalı suçlar var. Hatta bunların bir kuralları var. Bu kurallar eğer sen yaparsan bununla cezalandırılırsın. Yani aslında dinimiz, fıkhımız bunu önleyiciliğini koymuş. Yapıp yapmamız kendi irademizle alakalı bir şey.
Toplumsal bir kural var. İslam hukukunda bunu koymuş, fıkhımız bunu koymuş. Biz bunu yaparsak bunun e, cezası, cezalandırırız. Bunu yapmasak bunun mükafatını Rabbim inşallah ahirette bize verir zaten.
Aslında harama giden yolların kapatılması da önleyici hukukun herhalde en önemli unsuru. Yani bugün dedikodu belki birçok günahın başı. Gıybet hakeza. İslam bunları yasak kılmış ki daha büyük toplumsal sorunlara yol açmasın. İçkinin yasaklanması ki içki sadece tek başına işlenen bir günah değil. Belki de bir günah zincirinin başlangıcı. Veya zina dediğimiz şey için e, direkt gözleri kapatmayı, gözlere sınır çekmeyi Allah-u Teala Nur suresinde bildirirken sanki önleyici hukuku ayetlerin içerisine de Rabbimiz yerleştirmiş gibi.
Kesinlikle hocam. Şöyle ki e, mesela içki direkt e, haram kılınmadı. Derece derece haram kılındı. Niye? E, ilk önce bu, bu şey, yani bir olay oldu. Bunun üzerine bir koydu. Ondan, e, bir kural konuldu. Ondan sonra başka bir olay oldu. Onun üzerine. Aslında bizim İslam hukukumuz insanların zararını önlemek için bir set koyuyor. Bunu çiğnedikçe daha da şey, daha sert bir setler koyuyor. Bu sert demek de yanlış anlaşılmasın. Bu aslında bizim toplumun düzeni, bizim insanlığımızın, bizim Müslümanların e, toplum düzeninin bozulmaması için yapılan bir şeydir. Ceza deyince sanki e, kötü bir şey yapılıyormuş gibi ve öyle bir şey olsaydı Allah'ın affedicilik şeyi olmazdı, sıfatı olmazdı. Allah Teala ne günah işlesek, bir şirk hariç, şey hariç e, her türlü günahı affedeceğini söylüyor. Yani evet, samimiyetle yaklaşmamız bu da önemli bir faktör.
Samimiyetle yaklaşırsak.
Yani bu da böyle bir şey yani ceza aslında cezalandırmaktan ziyade, yani insanların kötülüğünü istemekten ziyade insanların iyiliğini istemekte olan bir şey. Sen yapma bunu diyor. Bu zarar verecek diyor. Bizim fıkhımızda böyle bir şey. Ayetlerde söylendiği gibi yani içki namaza durduğun zaman senin ayetleri yanlış okumana, insanlara zarar vermene, e, içki örneğini verdiğiniz için söylüyorum bunu. E, ve birçok şeye zarar verebiliyor. İnsanlara zarar veriyor, kaza yapabiliyorlar, şey yapabiliyorlar. Aslında insanların kötü, insanlığın e, zararını önleyen bir şey.
Evet.
Ön,
Yani şöyle diyebiliriz o zaman, İslam inkılabı insanları ıslah etmek içindir. Islahatlar da bir inkılaptır, doğrudur. Ama bunların hepsi yine insan için, insanda toplumu ıslahı içindir diyebiliriz o zaman.
kesinlikle hocam. Yani şunu diyebiliriz. İslam cezalar olsun, birçok kurallar olsun. Kesinlikle ve kesinlikle insanlığın faydası için, insanlığın zararı için değil.
Evet.
Böyle düşünebiliriz yani.
Evet, şimdi teşekkür ediyoruz bu güzel mülakat için. Kısa kısa beş altı tane sorum olacak. Çok hızlı bir şekilde yanıtlarsak hem biraz da size de sürpriz olsun.
Buyurun hocam. Tabii ki de hocam.
Evet, şöyle Allah-u Teala'nın Esma-ül Hüsna'sından en çok kullandığınız, zikir ettiğiniz ismi şerifi hangisidir?
Rahman ve Rahim.
Rahman ve Rahim.
Evet.
Gerekçesi nedir?
Besmele'de her besmele'de kullanıyoruz.
Evet, güzel.
İlk defa Rahman ve Rahim cevabını aldık. Çok daha farklı cevaplar alıyorduk. Peki peygamberler içerisinde hayatı sizi en çok etkileyen peygamber?
Hazreti Ömer.
Peygamberler içerisinde.
Abi, affedersiniz, çok yani affedersiniz.
Sahabeye gitmez.
Tabii ki de Resulullah.
Resulullah Efendimiz.
Resulullah, tabii ki de Resulullah.
Evet, sahabeler içerisinde o zaman Hazreti Ömer'i anladık. O cevabı erken aldık.
Hazreti Ömer diyelim, evet. Evet. Hazreti Ömer.
Alimler içerisinde
İmam-ı Azam Ebu Hanife.
bu cevabı biliyordum.
Evet.
Çünkü benim için de öyledir.
Bir fıkıhçı genellikle bunu der hocam.
İmam-ı Azam. İmam-ı Azam e, benim için de başkadır işin açıkçası. Peki yakın dönemde okuduğumuz yazarlardan en çok sevdiğiniz, ya kitap yazsa da okusam dediğiniz yazar?
Muhammed Hamidullah.
Muhammed Hamidullah. Evet. En sevdiğiniz şair?
En sevdiğim şair. Güzel soru hocam. Yani şimdi diğer şairlere haksızlık etmek istemem. Sezai Karakoç.
Ama vardır öne çıkan. Sezai Karakoç, usta. Allah rahmet eylesin. En sevdiğin şiir?
Yani hocam şöyle söyleyeyim. Dua şiiri.
Nurullah Genç'in duası mı?
Evet, evet, evet.
Nurullah Genç'in duası.
Evet.
Tamam. Peki son soru olarak soruyorum. En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek. Genellikle <clears throat> yemek ayırt etmem ama karnıyarık.
Karnıyarık. Evet, benim hiç aramın olmadığı <laughs> bir yemek.
Çok teşekkür ediyorum hocam. <laughs>
Daha doğrusu patlıcan ve türevleri benden olabildiğince uzak olsun diyelim. Son demiştim ama aslında aklıma bir soru daha geldi.
Buyurun hocam.
Ankara dışında yaşamak istersen hangi şehri tercih edersin?
Bursa olurdu hocam.
Bursa oldu.
Osmanlı baş, ilk Osmanlı başkentliği yapmış bir şehir. Birçok yönüyle güzel ilmi ve çerçevesi olan bir şehir. Belki de bu Osmanlı hukuku çalıştığım için de olabilir.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Evet kıymetli dostlar, Oğuzhan Karayel kardeşimizle ilmi, İslam hukukunu konuşmaya gayret ettik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.
Enderun Medya.